Alalım. Alın şöyle. Gel bakayım.
2750 metrekare arsa üzerinde 240 metrekare bir kütüphane olarak inşa edilmiştir. Yani ilerleyen şartlarda bu kütüphanenin modern olma özelliğinden dolayı bir yanında şu an bulunduğum sağ tarafa da bir yeni yapı kurularak bir U şeklinde modern kütüphanemiz büyütülebilecektir inşallah. Hafif çelik konstrüksiyon modern kütüphanede bir okuma salonu, bir toplantı salonu, bir çocuk oyun odası, bir mutfak, temizlik odalarından oluşmaktadır. İlçemizde yaklaşık 8.000 civarında öğrencimiz bulunmaktadır. Dolayısıyla hali hazırda bu kütüphanemiz bir ihtiyacı karşılayacaktır diye düşünüyoruz.
Sonra ilçe için hayırlı uğurlu olsun diyelim. Burada inşallah güzel, keyifli vakit geçirin. Hep beraber bol bol kitap okuyun inşallah. Tamam mı? Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Bismillahirrahmanirrahim.
Türkiye'nin en iyi yayın evi Sayın Valim.
Evet.